Red Ball 4 videolarına başlıyorum bugün. 7'nin hatta saat 8 olmak üzere. Lütfen bu kadar erken video çekiyorum. Biraz like atın, abone olun. Ama okulda da olabilirsiniz. Bizim öğretmen şu an okulda olmadığı için şu an evdeyim. Hadi başlayalım çok konuşmadan ama abone olun. Abone olup like atın ve bildirimleri açın. Tamam mı? Yapmanızı bekliyorum. Yaptınız mı? Bekliyorum. Tamam, yaptınız. Şimdi arkadaşlar buna izin verme demem gerekiyor. Aslında biraz oynadım. Ama siz varken bir daha başlayacağım. Aa, buraya atlayamıyor muyum? Arkadaşlar özür dilerim, biraz şey bekleteceğim. Ha, bu arada altın topu çıkartmıştım bu sabah. Arkadaşlar bu sabah ben 5.30'da kalktım, biraz yorgunum. Şaka yapıyorum, hiç yorgun değilim. Yorgunluk hissi bile hissetmiyorum. İngilizce kelimeler söylemeyeceğim ama videoda. Dedikten sonra hemen iki tane İngilizce cümle diyen ben. Çipi çipi. Yeah. Ya canım acıktı. Onu nasıl alamadım ben? Ya. Ya. Animeye döndü. Şunu almalıyım. Niye böyle konuşuyor ya? Öyle konuşmayı kesmeliyim ki kestim zaten.
Git. Ben video çekiyorum. Takıldım burada. Ha sonunda. Sonunda. Tamam şimdi oldu. Vay. Öl. Ben de öldüm. Oh. Vay. Burası zor. Arkadaşlar ben böyle ölmeye devam edersem video 30 dakika olacak. Tamam 4 dakika olmuş, hadi kapatalım. Konuşmamam lazım derken de konuşuyor. Konuşmayacağım çünkü dikkatim dağılıyor. Aa, tek de geçmeye çalıştı. Bu sesi ben nasıl çıkarım? Arkadaşlar ben bu arada bu aralar biraz hastayım. Burnum akıyor falan filan terankina. Bir şeyler oluyor işte şu bu aralar bana. O yüzden lütfen yorumlara geçmiş olsun yazın. Lütfen. Ben oraya nasıl zıplayayım? Oyunum.
Yeah! Bitirmek istiyorum artık şu ilk alanı çünkü burası çok kolay. Hadi ben bitirip geleyim falan diyormuş. Hayır, hayır. Orada kaldı. Yok, orada kalacak artık. Yapabileceğim bir şey yok şu an. Bir canım var var ya. Sıkıntıdayım var ya. Şunu öldüremezsem ölürüm var ya. Öl kardeşim ya. Ama ben konuşmayı... Arkadaşlar ben konuşmayı unuttum. Özür dilerim, hadi de. Niye ben öyle bir şey denedim ki? Öne attım. Gerçekten kırılacak, dur dur ileri. Ya. Of. <clears throat> Nasıl hiç devirmedim ben oraya? Vay.
Başarının kilidi açıldı bana ne? Çılgın atlayıcı. Çılgın atlayıcı. Kötüymüş. <laughs> Vay. Oh, oh, son anda, son anda. Orada ölmesem de zaten şık ölüyordum. Oh yes. Küp gel buraya. Yes. Teşekkür ederim ama birazdan öleceksin. Demiştim. No, yes. Orada bug'a mı soktum? Bye bye. Orada nasıl boğulabiliyorsun? Niye denedim ki? Madalya yükseldi. Kötüymüş kardeşim. Ah. Ah. Tamam. Annem bir şey dedi de. Hadi.
Hadi. Bir canım var ve son seviye. 15. seviye var ama boss'u geçmek istemiyorum. He. Hayır. Hayır, kaya değil. Kaya değil. Kaya değil. Ha. Uzun bir video olacak. Ne kadar olmuş? 13 dakika olmuş. Ne var olmuş? Hadi bakalım boss. Ah! Aa! Benim canım gidince yine yoruluyor. Güzelmiş. Ah! Hadi. Evet. Hayır. Hayır. Hayır, gidiyorsun. Birbirinize vurun. Hayır, kaçamadım. Ta buradan mı? Yuh. Gel gel. Yes. Oh. Yes. Yes. Çipi çipi çapa çapa yandım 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 yandım. Bu introyu atlama yok mu? Of. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bitti. Bay bay. Kaç kere dedim bilmiyorum.